강남스타일.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta sunucu çekeceğiz. Bugün 3 kişiyiz. Her zaman Harun'la çekerdik. Ama şimdi yanımızda bir kişi daha var.
Evet.
Yeni reklamcımız. Yani diyebiliriz ya da düşüneceğiz yani reklamcımız mı değil. Crafter alt 1453. O da Emre yani. Emre ne oldu? Emre nereye gitti?
Bilmiyorum. Heh geldi.
Ha, Emre işte. Onu belki reklamcı yapabiliriz. O videoda bizimle beraber değil. 3 kişi yapamadık çünkü alttan konuşacak. Emre başladık. Dur lan.
Ben yazdım, ben yazdım. Aga event yapıyor.
Event yapacağım diyor.
Hemen odun keselim. Hemen oduna atıl.
Gel gel. Ha şurası gel. Oduna gel. Gel aga gel aga. Şunu keselim. Tamam bunları niye kesiyorum ben? En aşağı gel. En aşağı gel. Ha.
Ha buradan keselim işte.
Al odunu.
Aga hemen keselim bayağı. Acaba arsalar şey mi, paralı mı?
Bilmiyorum.
Aga
Minecraft'ta sunucu bölüm 1 çekmiştik. Yanlış yazmış Harun ona.
evet.
Bölüm 2 yazacaktı. Ama şimdi ben bölüm 3 diyeceğim. Yani oradan şimdi şey yapmayın. Neden?
Evet, deriz ki bölüm 1 ve 2 yazarım. Düzeltirim onu. Düzeltirim.
Tamam onu düzeltirsin sen. Bölüm 3'ü bölüm 3 de yazacağım. Çünkü aynı anlamayın. Bölüm 1'de nasıl bölüm 3'e atlıyor falan diye. 2 bölüm birden çektik. İkinci bölümü o.
Aga event yapıyorum filan yazıyorlar ya, yapmasınlar.
Of. Bilmiyorum evet yaparlar mı yapmazlar mı da. Neyse.
3 kişi güzel olacak gibi. Yani, ya devam edeceğiz böyle.
Aynen 3 kişi. 3 kişi mesela ev arsa falan kolay yaparız ama kaç kişi? Arsalar paralı mı? Arsaya kişi almak paralı mı?
Aynen.
Arama.
Hiçbir şey bilmiyorum. Biz de yeni başladık bu servere işte. Biz de hiçbir şey bilmiyoruz.
Arkadaşlar bu arada artık pazartesi günleri Minecraft'ta sunucu olacak. Minecraft'ta sunucu olacak pazartesi günleri. Perşembe günü de Hunger Games olacak. Söyleyelim dedik.
Evet. Lan aşağı düştüm ya.
İyi düş. Şimdi Salı günü Assassin's Creed Brotherhood gelecek.
Ya aşağı.
Yani iki bölüm gelmeyecek yani sürekli bayağı bir video çektiğimiz için. O yüzden sürekli iki bölüm gelmeyecek. Tek bölüm gelecek. O da ikinci bölümü. Deadpool'un da üçüncü bölüm gelecek.
Geldim.
Yani böyle. Cuma gününe ben Remember Me'yi koymuştum. Yani bundan bir 2-3 ay önce mi ne çıktı oyun? Ah.
Ben F5 ile oynuyorum. Güzel oluyor.
Ah. Balta kırıldı. Aga balta.
Ya git al ya.
Ne?
Git de yaz. Benimkinin süresi azaldı zaten.
Kito.
Aga Emre bile kazmayla kırıyor ya.
Oğlum kazmayla kırılır mı lan hiç?
Ya kazmayla kırıyor işte. Aga ben F5 ile oynuyorum.
Ben de oynayayım bakayım. Oo, bembeyaz oluyor lan üstü. Ha şimdi. Arkadaşlar skinim nasıl zıptı çıktı zıptı. <laughs> Skinimi sevdim. Lan lan altıma kazdım. Şöyle kes bunları. Kes bunları kes.
Lan aşağı düştü odun ya.
Bir şey olmaz.
Yürü git.
Ne olacak?
Ne güzel bayağı kesmiştim. Hepsi de aşağı düştü.
Benimkiler şurada ama bir tane var. Şunu da al. Arkadaşlar F5'e basarak oynamak. Zaten böyle kötü oluyor. Biz de böyle oynarız.
Aga event var diyor.
F5'siz. Sana Harun bak Emre sesleniyor. Evet mi var?
Efendim Emre.
Ne oldu Emre? Ne isteyeceğim?
Neydi o kız konu?
Neydi o kılıç falan alıyorsun? <laughs> Gene kitle olsun soruyorlar.
Aynen dur. Yazdım yazdım.
Arkadaş Minecraft oynayacaksan biraz Minecraft'ı bildim. Ama Emre bunu şaka olarak söylemiştim. Yani gerçek olur mu? Şaka ya şaka.
Lan oğlum warning verdi lan. Atacak şimdi ban yiyeceğiz yani.
Aga bana da öyle dedi. Warning dedi. Beni attı. Ben tekrar girdim.
C E.
Oğlum
Lan altımı kazma oğlum, düştüm aşağı.
benim geldiğim yere gelme. Burası benim.
Balta, benim balta kırıldı.
Burası benim mekanım oğlum.
Balta kırıldı aga.
Kit dosyası o zaman.
Aynen ya. Kitos.
Aga ben şurayı da bir alayım da gidek.
Ha.
Şurada kazalım ve gidelim.
Lan oğlum bir yukarı çıkamadım ha. Ha.
Tamam hadi gidelim. Yeter bu kadar.
Aynen.
Emre.
Dur aga ben arsalar paralı mı bakacağım.
Tamam.
Ama bence paralı.
Hey lan yere düş sandım. Yeter bu kadar. Abi arsa bedavaysa yapacağız.
Aynen bedava değilse kötü olur ya.
Ev. Ya ev kurarız oğlum zaten.
Aga arsalar 25K.
Oha.
Aynen.
Hadi ev yapmaya gidelim.
Of ya.
Var ham madde geliyor.
Hadi ev yapmaya Emre. Mere yazdım.
Lan hep burada başlıyor. Heh tamam geldim.
Aga nereye gideceğiz? Bakalım Warp neler yazıyor. Warp'a bakayım.
Sen warplara bak, ben şey kazıyorum. Lapis kazıyorum.
Ench, event, ham madde. Aga nereye yapacağız biz? Ayıp sorması yani.
Bilmiyorum ya. Ayıpsa sorma kardeş. <laughs>
Crafting var, ham madde var.
Abi ormana yapmayalım ya. Kırıyorlar.
Orman yok ki burada.
Yok mu lan?
Yok tabi.
Warp 2 yaz.
Ha 3 sayfa varmış.
Aynen.
Warp 2'de aga J var, korsan gemisi var, konuş eventi var. Sonra koşu yarışı var lan.
Ha biliyorum bunu.
Orman var aga, orman 2 warp orman yaz.
Ha.
Crafter ben önündeyim, bana TP atıyor aga.
Aynen aga, bana da hep öyle yapıyor.
Emre.
Neredesiniz lan?
Oğlum biz odundayız Emre. Anan.
Geldim. Dur lan ben şunları satam ya. Ya yürüyerek çıkarım, hep ham madde yazıyorum gidiyor.
Warp orman.
Lan kim kırdı burayı? Ne güzel çıkıyorduk buradan.
Işınlan diyorum. Işınlan. Aga warp ormana gidiyoruz hadi.
Tamam geliyorum, bekleyin. Var. Lan yazamadım ya.
Ha gitti o.
Ben de geliyorum.
Ve ben de.
Ve geldim.
Aga bir sürü diamond var, çıkma sakın.
Hani lan?
Bir sürü diamond var.
Chest'e koy eşyaları, bastır gaza git.
Aga yok yok bekle. Pistondan sonra PvP ben sonra bu ildacık diyor.
Pistondan sonra PvP, beyaz çizgiden sonra çekil, sonra build aç.
Aga yoksun sen, göremiyorum hiç.
Build ne lan?
Bilmiyorum. Kapladılar buraya.
Dur aga ben yine geliyorum. Aga gelsenize diyor, geldik yaz. Aga ben nerede? Ha tamam.
Herkes TP event var diyor. Aga ben warp event dedim aga.
Var Event'e gel yaz aga.
Ama hiç de event yok aga.
O zaman böyle ya geldim işte.
Herkes TP event var. Ne event anasını satayım.
Aga TPA yolla diyor. Boşver ya, gitmeyek gel. Ormana gel ormana.
Tamam.
Of, o event olsun. Geldik abi.
Geldim. Geldim.
Ya aga nereye yapacağız biz ya? Ben warp arsalar 2 diyorum. Arsalar.
Aga ben bastırıyorum, koşturuyorum, tamam mı?
Aga ya bas.
1, 2, 3.
Bekle bekle Emre diyorum. Emre.
Allah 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 Allah.
Her şeyi chest'e koy.
Aga ben ormanda yardırıyorum.
Lan oğlum nereye gidiyorsun lan?
Dur aga, TP atarsınız. Dur kurtulursam eğer. Can fedasına kaçıyorum. Ölürsem bir daha doğamam. Elveda hayat. Lan. Can gitti. Ha yüksekten düşmüşüm. Aga kurtuldum onlardan.
Ben şu bunların hepsini koyuyorum. Koy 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 koy.
Ay, ay skeletonmuş lan, korktum. Adam zannettim onu.
Ya oğlum Emre koy şunu ya. Adamı sinir etme lan. Aga ben kaçıyorum. Yallah yallah, come on come on come on, kaç abi kaç abi kaç abi kaç abi.
TPA yolla aga.
Alan geri attı, çok pis geri attı.
Aynen. Bak yine attı.
T P A. Neydi aga senin adın?
Neydi lan? Bak aşağı yazıyorum. Al yazdım.
S H Red 62. Ha 162'ymiş.
Ş H R 162.
Yolladım.
Emre de yollasın sana.
Emre yolla TP. Hepsini koydum diyor. Emre bana TP.
Ha tamam, TPA yolla de. Bak önündeyim ben senin.
Gördü.
Dur bakayım sana vurabilir miyim?
Aga arkanda skeleton var.
Hani lan? Ha, bir şey olmaz ya, uzakta o. Ha, vurulmuyor aga. Bak dalınmıyor, faction diyor. TP Haket yazıyorum dur. Geliyor Emre de geliyor.
Ha beyaz çizgiden sonra vurulmuyor galiba.
Oha ne biçimmiş lan.
Aga bence çok güzel.
Bence de iyi.
Geldi. Şimdi ev yapak buraya diyeyim.
Nerede aga, Emre geldi. Ha geldi.
Arkan. Aga burası iyi. Bak bak şurası iyi.
Neresi?
Burası.
Ama burası bak, burada hiçbir şey kıramıyorsun. Kır bak.
Aa, aa.
E hadi.
O zaman gel gel.
Gel gel beni izleyin, beni izleyin.
Sen ona da beni izle de.
Koş abi, koş abi, koş koş koş.
Gel aga burası iyi. Burada Enderman var.
Bakma.
Burayı kırabiliyoruz mu bir şey? Kırıyoruz aga burayı iyi. Burayı iyi aga.
Buraya Emre. Buraya yapıyor.
Aga ilk önce home set çek.
Tamam, olmaz etti.
Home set. Hayır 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 hayır.
Olmaz.
Set home çekecektik aga ya. Yanlış söyledim.
Birisi bana TPA yolluyor aga.
Kabul etme aga. Ha tamam home set çektim ben.
Set home. Set home yazıyoruz aga, ne home set?
İşte ay, yine mi yanlış söyledim? Hadi yapalım.
Emre.
Zeki. Home set home çekti.
Emre. Set home yaz. Set home yaz.
Hadi ben evi yapmaya başladım.
Serverin süresini 2 ay daha uzatıyormuş lan.
O iyi.
Aga çok uzun yapma, çok uzun yapma, çok uzun yapma. Kısa aga, kısa.
Tamam bu iyi. Home set yazdım diyor tamam.
Tamam, hadi. Hadi yapıyoruz hep.
Bura kapı.
Aga küçük yapalım, tamam mı? Çok uzatmayacağım yani şeyin, videonun süresini. Zaten bilgisayarda az yer kaldı. Bir sürü şey var.
Aa, ben yapıyorum ben.
Full 64 çıktı. İyi abi, iyi, iyi. Şöyle.
Aga ne yapıyorsun sen? Eşit olacak. Ne yapıyorsun sen?
Ya bir şeycik olmaz.
Ya bu eşit olmadı bir dakika.
Kır buraya. Bak şimdi say. Emre yardım etsene lan.
Tamam ben saydım dur. Burasını kıracağız. Bir de burayı.
Aga şu an o bug'da. Bug girdi ona.
Galiba.
Arkadaş ne bug giriyormuş ona da ya. Lan oğlum hareket et ha.
Aga evin uzunluğu ne kadar olacak?
Efendim?
Evin uzunluğu ne kadar olacak?
Ben yaptım aga.
Aga ben 4 yaptım.
Ha bir 4 aga böyle bak. 1.
Yani 1, 2, 3, 4, 5 oluyor. Toplam uzunluğu 5.
Aynen 1 2 Allah can gitti. Ha 5. Aynen şu kadar aga. Ben
Hah aynen bu kadar. Sen orayı kapa.
ay.
Oğlum Emre dondu lan.
Oğlum sen donmasan sen iyi çekeceğiz video da donuyorsun ama. Olmuyor.
Heh geldi.
Oh be sonunda.
Hadi ev yap artık ya.
Yardım et.
Biz ne ben ne yapayım diyor.
Etraf
De ki yeri tahtayla kapatsın o da.
yeri tahtayla kapat. Şöyle yaptı.
Tamam tamam, anlamıştır artık. Şöyle yapıyorsun işte.
Ha böyle anladım. Aga sen kapatmışsın. Tamam ben de. Evet arkadaşlar, bir sorun oldu. Onun için bana bir bug oldu yani. Dondu dedim, bug falan oldu. O sırada video durdurdu. Bir baktım her yeri kapatmış lan.
Evet.
Koy buraya.
Aynen oraya koy.
Şuraya koy. Ha koydum. Şimdi yeniden başlattım çünkü bug oldu, beni oyundan attı. 16 dakika olmuş oyun süresi. Bir 4 dakikada şey yapalım, 20 dakika olsun. Şimdi ne yapacağız? Kum. Değil mi?
Aynen ben taş alıyorum şu an.
Şimdi ben Emre'ye diyeyim. Emre nerede? Ha.
Ana kömür çıktı lan, ne ballıyım ha.
Emre. Oyundan buraya geleceğim zaman Home mi yazıyorduk aga? P home mi?
O ne?
Home yazacağım. Biliyorum diyor.
Biliyorum.
Biliyorum diyor aga.
Tamam bilsin.
Aga ben şimdi şeye gidiyorum. Ha, kum almaya.
Neye? Ne?
Kum almaya gidiyorum.
Kum mu? İyi tamam.
Evet.
Ben kendime fırın yaptım. Ve kilitledim.
Aga kendine fırın yapıp niye kilitliyorsun?
Ne? Aga herkesin kendine özel olsun, daha iyi oluyor.
Fırınını kilitle. Oğlum böyle yaza yaza biraz da sen yaz lan. Aga bana taş versen.
Taş mı?
Ha.
Bende 2 tane taş kaldı aga.
Öf. Ben gidiyorum ham maddeye.
Sandığımı da buraya koydum ben. Bana kilitledim. Tabela verin al. Tam da bir tane kalmış. Tamam yazma gel.
Ay anan.
Ben bir taş keseyim.
Ha gidiyor.
Bir 10 tane daha taş lazım bana.
Burada vardı, şimdi ben buradan.
Bana da sandık yapın diyor.
Yap aga sen.
Lan kendisi yapamıyor mu lan? Dur hadi yapayım.
Ben şimdi kum alacağım. Bir de taş alacağım. Aa burada bir sürü kum var. Ve bir sürü de taş var.
Lan chest'ten alayım şunları. Şunu alayım. Ulan bende bir sürü odun var lan. Bayağı bir odun. Taş alayım ben şuradan.
Aga sandıkları buraya koyuyorum.
İyi tamam. Aga benimkisini böyle yani olduk olmadık yerlere koyma. Düzgün bir yere koy.
Tamam.
Arkadaşlar burada benim şeyde lan oğlum sen ne geliyorsun lan? Benim şu anda çektiğim videoda
Bir dakika, benim zil çalıyor, bir dakika.
tamam ben söylüyorum. Arkadaşlar ben şu an çektiğim videoda sağ alt köşede bir tane Skype'ten konuştuğumuz için bir şey var. Yani sizde gözüküyor mudur, gözükmüyor mudur ya da siyah gözüküyor mudur onu da bilmiyorum. Yani niye şöyle falan gözüküyordu falan demeyin.
Geldim. Ah. Al. Al chest ya Emre. Emre al. Heh.
Ya oğlum yürü git yanıma gelme lan. Ha bu kadar yeter. Ve ben home yazıyorum. Lan altımı kazıyor görüyor musun? Lan. Ben de tekrar gidiyorum.
Sen bilirsin diyor. Lan oğlum.
Ve geldim.
Dur ben kapı yapayım dur.
Kum alıyorum aga ben şu an. Harun.
Ne?
Kum alacağım ben.
Tamam.
Aga biz bundan önce ne oynamıştık?
Bundan önce yine server.
Başka bir server oynamadık.
Aynen. Evet.
E niye o zaman sürekli değiştiriyoruz biz?
Onu değiştirdik. Buna devam edeceğiz ama.
Aynen artık buna devam edelim.
Çünkü diğer server bakıma girdi.
Aynen bakıma girdiği için olmuyor. O zaman yeni baştan.
Yani. Yok ya da ben sandığı yok. Şunu şuradan al. Şuraya. Ya nereye koyayım ya? Dur güzel bir yere koyacağım. Al.
Aga ben şunları, kumları falan hepsini alayım. Cam yapmaya gideyim. Bitirelim.
Aynen.
Ay. İlk hayatta kalmak için, bizi öldürmemeleri için Diamond'lılar. Onun için geldik. Şimdi kapıyı kapatalım, fırına koy. Aga benim chest'im nerede?
Bu benimki. Lan Emre aldı.
Bu benim mi? Bu benim mi?
Yok o Emre'nin.
Benimkisi bana chest yapılan.
Oğlum ben de çek.
Tamam ben al chest'ini al, ben almışım yanlış.
Ha ver.
Lan onlar benim.
Ana kaç tane?
Neyse kalsın, boş ver, kalsın kalsın.
Al al attım kapıyı.
Oğlum bende bir sürü var.
Lan, lan Emre aldı. <laughs>
Hain hain.
Lan koy şunu ha. Lan al.
Aga bak hep böyle sıralı sıralı gidecek, tamam mı? Al seninki de buraya gelecek. Bir de şey.
Aga bana da fırın yapsana. Yok ben yaparım kendim.
Fırın yap bak. Senin fırın buraya, chest de buraya gelecek. Hep öyle sıralı.
Okey.
Al kilitle sandığı kilit.
Şunu şöyle. Chest'leri de. Şöyle.
Heh kilitledi.
Şöyle. Aga bana tabela.
Al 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 atıyorum al.
İki tane, iki tane.
Aga bir tane var.
Lan aldım.
Aga her şeyi o alıyor.
Ama lan alma yeter. Aga Harun.
Heh.
Ben şey yapacağım. Fırın var bende. Kapatacağım tamam. Ay şey cam yapacağım tamam mı?
Tamam.
Kendi chest'ini kilitle, ben de kilitledim. Fırını kilitledim.
Dur ben şey yapayım, meşale yapayım.
Aga şuna fırınını kilitlesin birisi. Ay kilitlemiş zaten.
Kilitlemiş oğlum.
Evet. Ben şimdi aga ben de kömür yok ya.
Ben yaptım yaptım.
Ver bana kömür.
Bitti ki ha, tamam ben yaptım.
Kömür ver kömür.
Dur aga ben yaparım. Ne yapacaksın?
Kömür
Ha kömürle. Dur 5 tane var ama.
Aga ver tamam idare eder.
Al.
Aga ben şu kömürleri de koyup bitiriyorum.
Lan oğlum kapıyı açık bırakıyor.
Of. Heh, olsun bunlar. Emre nerede? Aa skeleton var. Emre. Hadi bitiriyoruz.
Lan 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 geliyor lan. Lan geliyor, dalacak şimdi.
Bitiriyoruz videoyu.
Al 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 al. Sen kimsin lan?
Aga ben bitiriyorum. Gel şuraya gel gel gel. Bitiriyorum bitiriyorum.
Geldim.
Emre diyor lan.
Tamam. Hayır oğlum o.
Emre var.
Başka bir Emre oğlum o.
Aynen. Evet arkadaşlar videomuzun sonu geldi.
Heh tamam.
Yani başka bir server yeniden baştan, yeni baştan başladık. Neyse bu serverin ikinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.